Teknolojiye Karşı İnsanlık kitabında Gerd Lienhart, gelecekte yaşanacak olan teknolojik gelişmelerin insan yaşamını nasıl etkileyeceğini ele almaktadır. Asıl soru ise günden güne üstel yani katlanarak gelişen ve değişen teknolojinin yanında insan bunun neresinde olacaktır? Şu anda yani günümüzde gerçekleşen teknolojik gelişmelere baktığımızda mobilleşebilecek hemen hemen her şeyin mobilleştiğini görebilirsiniz. Neredeyse hayatımızdaki her şey internete bağlanıyor. Sadece internete bağlanmakla da kalmıyor ve aynı zamanda birbirlerine de bağlanıyorlar. Yazar buna nesnelerin interneti diyor. Nesnelerin interneti muazzam bir maliyet tasarrufu vaat ediyor. Teknoloji sayesinde yıllar önce insan gücü üretimin asıl kaynağı olmaktan çıkıp artık şirketler çok daha ucuza, çok daha hızlı bir şekilde üretimi gerçekleştirebiliyorlar. Ve haliyle üretilenlerin fiyatı raflarda düşüyor. Ancak gelişen otomasyon sayesinde insanların yerini makinelerin aldığı bir toplumda, daha doğrusu insanlar sorumluluklarını makinelere feragat ettiği bir toplumda insanların belli bir işleri olmayacağı için bu ürünler nasıl temin edilecek? Peki ya güvenliğimiz? Gelecekte her şey birbirlerine bağlandığında şirketlerin ciddi bir kar sağlayacakları kesin. Ancak bu ne kadar güvenli olacak? Bildiğimiz üzere şu anda sağlık alanında bu tür bir gelişme mevcut. Artık sağlık değerlerimiz, kullandığımız ilaçlar, randevularımız bir tık ile bizim ve sağlık çalışanlarının elinde. Bu hız bize ne kadar heyecan verici, ne kadar verimli gelse de buradaki asıl sorun veri. Bizim verilerimiz. Verilerimiz artık yeni petrol desek azdır bile. Şu anda bizi bizden daha iyi tanıyan markaların ve şirketlerin olduğu gerçeğini fazlasıyla göz ardı ediyoruz. Her gün internete gigabaytlarca veri yüklenirken bu verilerimizin güvenliği kimin ve neyin elinde? Medya ve şirketler verilerimizi sömürürken biz de algoritmalara karşı takılıp gideceğiz. Zamanla anonimliğimizi, sonra kendimizi kaybedeceğiz. Her şeye rağmen teknoloji aynen bir büyü gibi. Bir zamanlar hayal bile edemediğimiz şeylerin gerçekleşmesini sağlıyor. Ancak yavaş yavaş teknoloji bir araç olmaktan çıkıyor ve teknoloji amacın kendisi oluyor. Yapabileceğimiz şeyleri sırf yapabiliyoruz diye yapmaya başladık. Şimdi ise asıl soruya gelelim. İnsana ne olacak? Yavaş yavaş insani değerlerimizi kaybediyoruz ve bu böyle gidip sonunda tükenecek miyiz? Yoksa bir karar mı vereceğiz? Teknolojiden her şeye uyum sağlayıp teknolojinin kendisi olmaya göz mü yumacağız? Yoksa hala hareket edebiliyorken gerekli adımları mı atacağız? İnsanlığı mı yoksa teknolojiyi mi seçeceğiz?